E Y T sorununun tek çözüm yolu budur dedi ve açıkladı. Star Haber yazarı Mustafa Özbay E Y T ile ilgili bir yazı yazdı. Yazısında Özbay şunları söyledi. Sorunu o kadar büyütüp karmaşık hale getiriyorlar ki, halbuki sorun belli, çözümse bu sorunlu maddeleri eski sorunsuz haline getirmek. Bu kadar basit, bu kadar basitliğe rağmen bu çetrefilli açıklamaları yapmanın, olayı adeta labirentin içine sokmanın nedenini anlamak mümkün değil. Üstelik bunu yapanların ünvanları da sosyal güvenlik uzmanı. Hayret ki ne hayret. Öncelikle sorunun ne olduğunu tespit edelim. Sorun sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi ve bu tarihten önce sigortalı olan kişilerin emeklilik haklarında çalışan aleyhine sonradan yapılan değişiklikler diyen Özbay, yazısının çözüm yolu ne başlıklı kısmında ise şunları söyledi. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren geçerli olmak üzere çıkartılan yasada bu tarihten önce S S K girişi bulunan kişilerin sahip olduğu emeklilik hakları birebir, en küçük bir eklenti ve değişiklik yapmadan uygulanmalı ve bu hak sahipleri emekli edilmeli. Televizyonlarda veya sosyal medyadaki birçok sözde uzmanın aşağıdaki sözleri kale bile alınmamalı. Mesela dokuz bin gün prim ödeme şartı getirilecek. Yaş sınırı erkeklerde elli, kadınlarda elli beş olarak belirlenecek. Maaşlardan belli oranda kesinti yapılacak. Stajyerlerin staj dönemi sigortası sigortalılık başlangıcı olarak kabul edilecek. Eksik prim olanların primlerinin tamamlanmasına imkan verilecek gibi saçma sapan söylemler bence kayda değer açıklamalar değil. Bu gibi durumlar, yani E Y T öncesi mevzuat birebir uygulanmazsa yepyeni bir E Y T mağdurları kitlesi ortaya çıkacaktır. Bir sorunu çözmeye çalışırken başka bir soruna neden olmak hiçbir yöneticinin, hatta ve hatta bir siyaset kurumunun yapabileceği ölçekte küçük bir hata değildir. Dolayısıyla Aralık ayında meclisten onaylanıp en geç Şubat iki bin yirmi üç tarihinde hesaplara yatacak olan E Y T emekli maaşı için şartlar belirttiğimiz şeklinde olacaktır ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.